23. madde Nehyül mer'ati anin nevhi vel latmi ve şakki thiyabi indel musibe. Kadınların musibet anında veya cenazelerde elbiselerini yırtmaları, kendilerini tokatlamaları, bağırıp çağırıp mersiyeler düzmeleri, ölünün arkasından işte ne bileyim medihiyeler yapmaları, bunlar hepsi nedir? Kadınlara yasaklanmıştır. Erkeklere de yasaktır ama kadınlar daha zayıf olduklarından bu tip şeylere daha çabuk düşebiliyorlar. O yüzden hususen yasak kadınlara gelmiştir. Ömer bin Hattab radıyallahu anh Efendimiz rivayet ediyor. Buhari Müslim rivayeti. Efendimiz buyurdu ki el meyyitu yuazzebu fi kabrihi bima niha aleyh. Bir ölü kabirdeyken kendisi üzerine bağırılıp çağrılıp ağlanmasından dolayı azap görür. Yani sen gittin kabrine, bağırıyorsun, çağırıyorsun, ağlıyorsun, kabirdekine azap oluyor. Alimlerimiz bunu şöyle anlamışlar. Yani bu kardeşim ben ölmüşüm gitmişim, kabirde yatıyorum. Buradakiler ağlıyor, bana azap oluyor. Olur mu böyle şey? Allah'ımız ne buyuruyor? Estaizu billah. Ve la teziru vazireten vizra uhra. Hiç kimse hiç kimsenin suçunun, günahının cezasını çekmez. O ağlıyor, ben niye ceza çekeyim? Ha sen ölmeden önce vasiyet ettiysen kabrime gelin, ağlayın, bağırın, çağırın. Hazretimiz anlatıyor. Voy voycu karılar varmış ya. Sırf bu işi yapıyorlar. Kiralık ağlayanlar yani. Cenaze taziye evine getiriyorlar. O kadınlar ağlıyorlar, elbiselerini yırtıyorlar, bağırıyorlar, çağırıyorlar. Yani bir şov gibi, gösteri gibi yani. Her cenazede oluyor yani. Taziye yerine gelen böyle voy voycu karılar varmış. Ha işte böyle vasiyet ederse arkasından yapılmasını, onlar yaptıkça, bu haramı işledikçe kabirdekine de azap olur. Ama o vasiyet etmemiş, böyle bir şeyden razı değilse o zaman azap olunmaz. Bazı alimlerimiz de şöyle anlamışlar bunu. Niye azap olur? Çünkü adam kabrinde yatıyor, kadın kabrinde yatıyor, burada ağlıyorlar. Görüyor mu onları? Görüyor. Gördükçe onların halinden üzülüyor, azaplanıyor yani. Böyle de anlayan alimlerimiz olmuş. Ama kimse kimsenin ağlamasından dolayı ceza görmez. Ha bu iki şekilde anlamış alimlerimiz bu hadisi şerifi. Demek ki yasaklanmış.